Merhaba sevgili yarışseverler, 23 Mayıs Ankara programıyla karşınızdayım. Bugün gün içerisinde seyahat edeceğim için akşam oyununu şimdiden yüklemeyi uygun gördüm. Sizleri de bekletmemek adına. Bu sebeple yarış sonuç yarışlar henüz başlamadığı için yarış sonu analizlerinde yapamayacağım sevgili dostlar. Hemen yarın Ankara'ya dönelim. Ankara'da iki altılı programı var. Saatler 14'te birinci altılı ganyan. Saatler 15.30'u gösterdiğinde de ikinci altılı ganyan başlayacak. Bu koşuda Golden Sixty, My Saray Yerlim ve My Brilliant Girl gibi 3 tane süratli safkan var. Mesafede 1.27'lik Last Tulip 59 kilo sikleti ve aprantisiyle bir adım önde, ancak bu handikaplardan dolayı ben yanına Sprinter yapılı King Slayer ve Touch of Color'ı çatıda ayırmayalım derim. 1.3-6 sonrasında 2.8-9. İkinci ayağa geldiğimizde 1600 çimde koşulacak. Handikap 15-4 yukarı Araplara ait bir koşu. Zor bir koşu. Birbirini geçemeyecek safkan yok. Safkanlar 1.46 1.47 bandında sağ tarafta performansları görüyoruz. Yani bu koşu kalabalık bir bu görüntüye baktığımızda kalabalık bir kadraj finaliyle biteceğini öngörebiliriz. Ben biraz daha form durumlarına baktığımızda Albayhan, Darloy ve Özerdem'i maliyeti kısmak adına öne alabiliriz. Önerisinde bulunacağım. 5-2-9 sonra 11-12-8-7 dileyen de kapatabilir. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda büyük kalite aradan sonra bir yarış gören Artsman ön tarafa düşecek. Yine aradan sonra bir yarış gören Mystic Power ve arkasına da Sönmez Bey, bu iki safkanda takılacak. Ben Artsman'in tam hazır olmaması sebebiyle ona yakın kalibrede olan rakipleri nispeten uygunlaşan Antiochos diyeceğim. Ama sonrasında çok at olur. 3-8-6-2 risk almayacaklar için. Evet, dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar 4 yukarı Araplara ait 1900 çimde koşulacak kısa vadi koşuda 9 numaralı Köçek bugün için ön tarafta, tabii ki Ezer Döver ve Günpınar'ın baskısı olacak ama bu kısrak inanılmaz ölümcül tempolarla grup 1 yarışları kazanmışlığı var. Ben onun yanına ne olur ne olmaz Sprinter Çakmak Şahı yazalım derim ki Kervantay da çok kalite bir safkan ancak eski havasında değil. Bu iki safkanı ayırıyorum. Sonrasında 7 numaralı Kervantay, 8 numaralı Aldramin ve 6 numaralı Egeberk'te yazılabilir. 5. aya geldiğimizde sevgili dostlar vasat bir grup ancak 5 tane safkanı ayırmayacağım. Bursa'daki 1400 çim yarışında 33'ü bulunan Yakışır Sana, İstanbul'da 34'ü bulunan Akargül'ü, sonrasında pistte son 1027, 1300'ü 1.27 yarışlarında yakın ara koşan Aysar Beyaz Köpük ve Ahmet Çelik dersindeki Kara Cibek 9-5 2-18.
Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda alternatif cazip banko olarak sizlere sevgili dostlar son yarışında pist ve mesafede 47-73 koşan Ahmet Çelik idaresindeki Sprinter Safkan Çıkmaz Han diyeceğim. Çünkü koşuda zaten Leomort, Yeniköylüm, Yavuz Gülü, Can Emre, Hızlı ve Serseri gibi çok süratli safkanlar var. Ben kendini arkalarda gizleyecek, dinlendirecek bu safkanın son 200'den sonra devreye girip yarışı lehine çevireceğine inanıyorum. Işık Gece Muro Başkan sonrasında 5-14-2-1. Şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Banko adaylarımız dimdirek çıkacak atlar değiller. Rakipli bankolar ancak at yarışında risk almadan da sonuç alınamıyor. İlk ayak söyledik 1-3-6 öncelikle. İkinci ayak 5-2-9 ama çok zor bir yarış. Yine 5. Ayak 5 at içerisinde. Ayrımsız. Dördüncü ayak yarım banko olarak bir adım önde ancak 7-8-6'da boş atlar değiller. Duruma göre yazılabilir. Evet, hepinize yarınki Ankara yarışlarında bol şanslar dilerim.